Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pera. Bugün Blind Bag'imizi yaptım. Bakın. Rainbow Blind Bag. Böyle gözüküyor. Şöyle. Bunu açmayacağım şu an. Bu düşükmüş. Bu güzelmiş. Bu da efsanevi. Şöyle fotoğraf yaptım. Şimdi açmaya başlayalım. Ama ben ilk önce burayı açacağım. Epic. Güzel. Güzel çıktı. Bu ne? Bebeğimizin adı. Bebeğimizin adı neymiş burada? Billy. Billy çıktı. Billy. Aa, çok güzel. Kostümü yazıyor burada. Bebeğimiz de aşık oldum. Çok güzel. Bebeğimiz başka mı? Yok. Bu kadar büyük kutudan bir şey beklerdik ama yok yani. Bakın. Bu bebeğimiz çıkıyor. Bakın bir tane kediş var. İlk önce çorabından başlayalım. Arkadaşlar pirit aldım çünkü buna böyle yapıştıracağım. Çok güzel bir çorap var. Arkadaşlar bunu da böyle yaptım. Böyle yapacağım. Sıra eteğimizde.
Böyle üstleri var. Şurayı nedense yapmamışlar. Aa, fiyonk. Fiyonk. Tikli fiyonk ama. Böyle. Evet. Böyle bir resim. Kedisi de çok tatlıymış. Arkadaşlar böyle oldu. Böyle arkasına koyabiliyoruz. Görüşürüz.